Senden direktman konuya girmek istiyorum. Bazı sorularım var. Ben böyle senden enerjist veya işte enerji EFT şeyleri aldıktan sonra, eğitimleri alıp biraz da bu işlerin içine girdikten sonra şunu fark ettim ki enerji kelimesi çok kirlenmiş vaziyette. Herkes kendine göre bir enerjiyi yorumluyor ve bana da anlatıyor. Şimdi tabii farklı farklı benim bazı düşüncelerim var ama ben senden dinlemek istiyorum. Bu enerji nedir? Bir bize anlatsan, şöyle bir benim de kafa karışıklığım olabiliyor bazen. Çok sevinirim. Benim hocam olarak sana soruyorum. Enerji nedir?
Şimdi enerji, evet bana da gelip enerjiye inanmayanlar da oluyor hakikaten.
Hı hı.
Şimdi enerjiye inanmamak da apayrı bir konu tabii. Çünkü bu bilimsel bir konu aslında.
Evet.
Yani sanki öyle bir algı yaratıldı ki ya da hani kasıtlı olduğunu düşünmek istemiyorum bunun. Yeterli donanım olmadığından diye düşünmek istiyorum. Bu enerji çalışmalarına da bir takım karşı düşünceler de çıktı. Bir enerji bir reddetme başladı. Oysa ki bugün bilimsel taraftan baktığında, ki parantez içinde söylüyorum, hani enerji bilimsel değil deniyor ama aslında baktığında bütün varlık, bütün sistem enerjiden oluşuyor ve bu kuantum fiziği tarafından ispatlandı zaten.
Hı hı.
Şimdi bu odada biz her şeyin atomlardan oluştuğunu ya da bütün maddenin atomlardan oluştuğunu biliyoruz. Atomların belli frekanslarda titreşen parçacıklardan oluştuğunu biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Kuantum fiziğinde bir çift yarık deneyi vardır. Bunu biraz bahsettik bundan ama altını tekrar çizelim.
Evet.
Bu çift yarık deneyini merak edenler araştırsınlar. Orada şunu ispatladı ki fizik ve bu deney yüzlerce kere yapıldı. Bizim atom dediğimiz o en küçük tespit edilen parçacık proton, nötron ve elektronlardan oluşuyor. Bunların da, bu parçacıkların da aslında belli frekansta titreşen dalga hareketi olduğu artık gerçeklik. Bu titreşim aslında bir enerji.
Hı hı.
Şimdi bu niye önemli? Ben bu odada her şey atomlardan ve atomlar da belli frekansta titreşen enerjiden, enerji eşit dalga oluşuyor diyorsam, o zaman aslında gerçeklik sadece enerji.
Şimdi ne demek bu? Ve ya da ben neden o zaman bu odada madde gibi görüyorum? Enerji bunun neresinde gibi bir soru olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bir enerji var, bir atom var, bir madde var değil. Burası çok önemli. Bunun altını tekrar çizeceğim. Yani benim bir fizik bedenim var, bir de görmediğim bir yerde bir enerji var ya da madde var, bir de enerji var. Bu benim algılayabildiğime madde, algılayamadığıma enerji dememden kaynaklanıyor. Yani benim algımla alakalı bu. Şimdi sana baktığımda bir fizik beden görüyorum.
Evet.
Bu fizik beden ne dedim? Atomlardan oluştu.
Evet.
Bir atom var, bir fizik beden yok. Atomların bir araya gelmesiyle ben fizik beden gibi görüyorum atomların bir araya gelmesini.
Hı.
Bir atom, bir enerji yok. Atom ne? O enerji parçacıklarının, o titreşimlerin, işte elektron, proton, nötron bir araya geldi. O atomu meydana getirdi. Buradaki olay şu. O elektron ve protonun belli bir titreşimi var. Yani diyelim ki titreşim 5 olduğunda proton gibi görünüyor. 3 olduğunda elektron gibi görünüyor. Yani o titreşim sayısı o parçacığı belirliyor.
Hı.
Hangi parçacık gibi davranacağını belirliyor titreşim sayısı.
Hah. Titreşim, titreşim. O zaman frekans giriyoruz.
Frekans diyoruz. Frekanslar dediğimiz şey,
Evet, 3 frekansında titreşiyorsa başka, 5 frekansında titreşiyorsa başka.
evet, bir başka görünüyor.
Hah.
Başka bir davranış gösteriyor frekansa göre.
Evet. Evet.
Şimdi 5, bunlar tabii ki ne diyelim, örnek 5, 3 gerçek değil de 5 gibi titreşti, proton gibi davrandı.
Evet.
O bilgi var çünkü. Proton bilgisi var o titreşimde ve o titreşim 5 oldu, proton gibi davranıyor.
Hı hı.
3 oldu, nötron gibi davranıyor. Sonra bunlar bir araya geldiler, bu titreşimler.
Hı hı.
Bir araya gelince titreşimleri farklılaştı ve atom gibi, atom boyutunun titreşimine indi.
Tabii.
Yani biraz yavaşladı ki benim mikroskopumun görebilir hale geldi. Daha yüksek bir frekanstayken daha göremiyordum. Bunlar bir araya geldiler ve ben onları mikroskopla görebilmeye başladım. Bu atomlar bir araya geldi. Suyu örnek verelim.
Hı hı.
Hidrojen, iki hidrojen atomu, bir oksijen atomu. Bunlar ayrı ayrıyken göremiyordum ben.
Evet.
Atomdu.
Evet.
Bir araya geldi, su oldu. Ne oldu? Yavaşladı ve ben onu su gibi görmeye başladım.
Ve ben o zaman senin algına indiler.
Algım alanıma girdi ve ben ona artık madde demeye başladım.
Olay algıdan kaynaklanıyor, öyle değil mi?
Algıyla alakalı. Evet, yani bir su var, bir atom var, bir de enerji var değil. Enerjinin kendindeki bilgiye göre bir frekans ya da o titreşimine göre bir parçacık haline gelmesi, bu parçacıkların yan yana gelmesiyle Algı alanıma girmesi, yani yavaşlaması titreşim ve artık onu benim madde gibi görmem.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında her şey enerji varlıkta. Biz algımıza göre göremediğimiz kısma enerji diyoruz ve o da sonsuz bir skala. Niye?
Evet.
Enerji dediğim anda bu enerji virüsler olur, bakteriler olur, ışık olur, ısı olur, işte bir sürü X, Y, Z dalgaları olur, ses olur, beta dalgası, teta dalgası ve benim bunları bilimsel olarak tespit edip bir isim verdim onlara.
Hı hı. Ses olur. Ses frekans. Evet. Evet. Hı hı.
Ama bilimin de tespit edemediği, çünkü bilim de neticede benim icat ettiğim bir takım araçlar var.
Tabii.
İcat edemediğim araçlar ya da icat edemediğim için gerekli araçları algılayamadığım da frekanslar var. Onları da hani yok sayıp bilimsel değil diyoruz ama bugün bütün frekansları tespit edebilir algı araçları olsaydı biz bütün enerjileri bir tanım verebilecektik.
Hı hı.
Ama bu tabii çok müphem bir şey çünkü sonsuz bir skala var, dalga skalası var.
Evet. Evet.
Şimdi buradan bugün enerji çalışmalarına geleyim. Bugün hani burada
Evet. İnsan olarak bu enerji çalışmalarında biz aslında ne yapıyoruz?
biz evet biz burada bunun neresindeyim ben?
Algımızı mı açmaya çalışıyoruz? Evet, algımızı açarsak daha bir farkında oluyoruz galiba, değil mi?
Beni niye ilgilendiriyor? Şimdi beyin, evet aynen, şimdi beş duyusuna göre algılıyor ve madde gibi görüyor ya. Aslında beyin beş duyunun dışındaki bütün enerji alanlarını alıp değerlendirebilir bir potansiyele sahip.
Hı.
Bunu her an yapıyor. Yani bedenimden enzimler bilgisi geliyor, ben acıktım bilgisi geliyor, sinir sisteminden bilgi geliyor. Ben onu görmüyorum ama beyin bunları algılıyor. Farkındalığına çıkarıyor. Veya dışarıda aslında yakınlardaki insanların beyin dalgalarını alıyor, kozmik tesirleri alıyor ya da benim bilmediğim enerji alanlarından sürekli bir bilgi geliyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Beyin her an bütün bu bilgi katmanlarıyla, enerji katmanlarıyla temas halinde. Hepsini alabilir ve farkındalığa çıkarabilir bir potansiyel ve biz buna sezgi diyoruz. Ben eğer yüksek enerjideysem, şimdi orada yüksek enerjide, düşük enerjide anlatmadan önce enerji bedeninden bahsedeceğiz.
Enerji bedeni, <laughs> aynen buraya geldik noktamız.
Şimdi evet, yani bugün sosyal medyada görüyoruz artık birçok teknikler var değil mi?
Evet.
Yani enerji çalışmaları, biyoenerjisi var, işte bir sürü çalışmalar var.
Birçok. Çok, çok.
Aslında şimdi bu teknikler benim enerji sistemimle ilgili. Yani benim fizik bedenimi görüyorum ama bu fizik bedenimin daha da alt katmanlarında diyelim, katman olarak enerji sistemim de var.
Hı hı.
Bu bir bütün.
Aslında sadece enerjisel bir yapıyım ben. Görebildiğim kısmıma fizik beden diyorum. Bu göremediğimde bir enerji sistemim var. Aslında hepsi enerji ve bir bütünsel bir sistem.
Onu hepimiz algılıyoruz, seziyoruz ama her zaman farkındalık alanına gelmiyor bu enerji bedeni. Öyle değil mi?
Enerji farkındalığı tabii aslında her zaman onunla bir bütün çalışıyor.
Hepimiz seziyoruz.
Yani benim mesela bir beynim var, bir de böyle enerji sistemim yok.
Tabii.
Bunlar bir bütün.
Hı hı.
Yani beynin daha alt katmanları bu onun bir backup'ı gibi, enerji sistemi gibi. Şunu demek istiyorum. Şimdi bütünsel bir yapı var. Bu bütünsel yapı katman katman. En alt katmanda enerji bedenim var. Enerjinin bir akış sistemi var. Daha görünür katmanlara da ben bunu fizik beden diyorum. Bu katmanlarda bu en alt katman enerji sisteminin iki görevi var. Birincisi bu enerji akışıyla bütün sistemi beslemek, bütün fizik bedeni. İkincisi de beynimdeki bütün düşünceleri, kodları, inançları depolamak, hafıza, bir backup. Çünkü ben varlığımı devam ettirebilmem için ya da beynim varlığını devam ettirebilmek, yaratmak için bir bilgiye ihtiyacı var. Bir bilgi üzerinden varlığını devam ettirecek, hayatta kalacak, öncelikli amacı hayatta kalmak. Bu bilgi üzerinden nasıl hayatta kalması gerektiğini öğrendi bebeklikte.
Hı hı.
Ve bu bilgi üzerinden dünyasını yaratacak, oluşturacak, var olacak, deneyimleyecek, yaratacak. Dolayısıyla bu bilginin depolandığı yer bu enerji sistemi. Beyin 0-7 yaş döneminde gelen bilgiyi buraya depolar, sonra da bu bilgisini kullanır ve bununla yaratır.
Hı hı.
Şimdi enerji bedeninin ikinci görevi bu. İlk görevi ne dedim? Enerji sağlamak. Bunu da şöyle yapıyor. Bu akan bir sistem ve bu meridyenler yoluyla akıyor.
Hı hı.
Hatta işte bütün vücudumuzda bir tapping noktalarımız bu meridyen giriş noktaları.
Bizim tapping noktalarımız en kuvvetlileri. Evet.
Bu meridyenler açıksa, sağlıklı akıyorsa,
Onlara yol diye mi açıklayalım?
kanallar diyelim, enerji kanalları.
Kanallar diyelim. Bir sürü kanal. Evet, biz girişlerine tapping yapıyoruz.
Baştepe noktadan, evet kanallar, hatta birçok teknik sistem eski Çin tıbbı, akupunktur bu sisteme dayanır.
Tabii.
Bu akış sağlıklıysa ben kendimi güçlü hissediyorum, fizik bedenim güçlü oluyor ve enerjim yüksek oluyor. Bu akış sağlıklıysa.
Evet. Hı hı.
Bu akışta problemler varsa, akamıyorsa sistem, öncelikle kendimi enerjisiz, güçsüz hissediyorum.
Hı hı.
Zamanla da fizik bedenim iyi beslenmediği için fizik bedenim de güçsüzleşiyor ve hücreler beslenmediği için bir takım hastalıklar ortaya çıkmaya başlıyor.
Evet.
Şimdi bu enerji bedeni bu yüzden çok önemli. Birincisi benim iyi hissetmem ve sağlıklı olmam için. İkincisi ne demiştim? Beyin buradaki bilgiye göre yarattığı için enerji sisteme yüklenmiş bilgi çok önemli.
Hı hı.
Bu bilgi negatifse eğer, işte dediğim gibi bu akışı bozuyor, tıkanıklıklara yol açıyor ve beyin buradaki bilgi üzere yaratıyor dünyasını.
Hı hı. Evet.
Benim orada değersizlik duygum varsa, kaygılarım varsa enerji sistemime kayıtlı bu bilgi üzerine dünyasını oluşturuyor.
Evet.
Bu çalışmaların amacı bir, sağlıklı olmak enerji sistemini, iki, kişinin dünyasını, hayatını değiştirmek.
Hı hı.
O yüzden bu kadar önemseniyor bu enerji çalışmaları.
Evet. 0-7 yaş arasında dedin. Bazı bilgiler depolanıyor dedik. Öyle değil mi?
Hı hı, evet.
Bir de frekanstan bahsettik. Şimdi kötü hissettiren frekanslar var. Düşük titreşimlerse eğer kötü hissediyoruz değil mi?
Evet.
Hislerimizle ve duygularımızla bağlantılı.
Evet.
Bunlar öyle anlaşırız herhalde değil mi? Düştüyse bizim enerjimiz biz kötü hissediyoruz. Öyle diyebiliriz değil mi? Enerji bedenindeki.
Şöyle, evet. Beyin diyelim ki az önce dedim ya her şey bilgi bir titreşim, 5 titreşiyorsa proton oluyor dedim.
Hı hı. Evet.
Şimdi aslında daha yüksek de o, şimdi diyelim ki duygularımın da bir frekansı var.
Hı.
Bir olay yaşadım ben 5 yaşında ve çok korktum. Korku frekansı ürettim ve çok düşük bir frekanstır korku. Yani frekans yükseldikçe daha iyi hissederim, daha güçlüdür.
Hı hı.
İşte sevgi, neşe, mutlulukun frekansları yüksektir. Yani yüksek titreşimdir.
Evet.
Negatife doğru, yani düşük frekans ya da olumsuz duygulara doğru düşürdükçe frekans düşer, yavaşlar.
Hı hı.
Ben çok korktum ve çok düşük frekanslı bir enerji ürettim. Beyin de duyguların enerji olarak üretir, her şey enerji dedik ya.
Hı hı. Evet.
O düşük frekansı enerji sistemine yükler. Ve artık o çok düşük bir frekans, bir titreşim olarak yerini alır enerji sisteminde ve negatif olduğu için orayı da tıkar. Ve sürekli artık orada bir korku frekansını ben taşırım enerji sistemimde.
Hı hı.
Dolayısıyla da enerji çalışmalarının temel nedeni, yani bizle ilgilendiren kısmı, insan enerjisinin temel, yani insan enerjisiyle çalışan tekniklerin temel amacı buradaki tıkanıklıkları açmak, enerjiyi dönüştürmek ve bu bilgiyi de dönüştürerek kişinin dünyasını değişmesini sağlamak.
Hı hı. Evet.
Burada aslında enerji, her şey enerji. Enerji dediğiniz zaman birçok enerjilerden bahsedilebilir. Yani enerji katman katman. Ben burada fizik dünyadan bahsederken de enerjiden bahsediyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi sudan bahsederken de bir enerjiden bahsediyorum ama ben onu artık madde gibi görmüş ve tanımlamışım.
Bardaktan, cam da bir enerji. Evet. Hı hı.
O yüzden artık o benim için gerçeklik olmuş.
Hı hı.
Burada bunun görmediğim alanı yok sayabiliyor kişi ama değil. Biz burada görmediğimiz ama var olduğunu bildiğimiz ve en çok ihtiyaç duyduğumuz kendi enerji sistemimizle çalışıyoruz. Bu modern enerji tekniklerinde.
Hı hı. Teşekkür ediyorum Sühendancığım.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Aydınlatıcı oldu benim için de, bir tekrar oldu.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.